12. Erdem dengeli olmak. Her iş, her olay, her yer ve her şeyde koşulsuz ve sınırsız dengeli olacaksın. Düşüncede, niyette, sözde ve davranışta hep dengeli olup dengeli davranacaksın. Dengesizlik bilgisiz, cahil ve erdemsiz insanların işidir. Dengeli olmak da bilgili, faziletli ve erdemli insanların işidir. Düşüncede dengeli olacaksın ve aşırıya gitmeyeceksin. Niyetinde dengeli olacaksın ve aşırıya gitmeyeceksin. Sözünde dengeli olacaksın ve aşırıya gitmeyeceksin. Davranışında dengeli olacaksın ve aşırıya gitmeyeceksin. Yemede dengeli olacaksın ve aşırıya gitmeyeceksin. İçmede dengeli olacaksın ve aşırıya gitmeyeceksin. Uyumakta dengeli olacaksın ve aşırıya gitmeyeceksin. Çalışmakta dengeli olacaksın ve aşırıya gitmeyeceksin. Konuşmakta dengeli olacaksın ve aşırıya gitmeyeceksin. Gülmekte dengeli olacaksın ve aşırıya gitmeyeceksin. Kazanmakta dengeli olacaksın ve aşırıya gitmeyeceksin. Harcamada dengeli olacaksın ve aşırıya gitmeyeceksin. Sevmekte dengeli olacaksın ve aşırıya gitmeyeceksin. Saygıda dengeli olacaksın ve aşırıya gitmeyeceksin. İbadette dengeli olacaksın ve aşırıya gitmeyeceksin. Almakta dengeli olacaksın ve aşırıya gitmeyeceksin. Vermekte dengeli olacaksın ve aşırıya gitmeyeceksin. İstekte dengeli olacaksın ve aşırıya gitmeyeceksin. Duygularında dengeli olacaksın ve aşırıya gitmeyeceksin. Giymekte dengeli olacaksın ve aşırıya gitmeyeceksin. Kullanmakta dengeli olacaksın ve aşırıya gitmeyeceksin. İlişkide dengeli olacaksın ve aşırıya gitmeyeceksin. Kısacası her zaman, her şeyde ve her işte dengeli olacaksın ve hiçbir şekilde aşırıya gitmeyeceksin. Bileceksin ki her şeyde az yetersiz ve çok da fazla olup zararlı olacak. Onun için her işte, her olayda ve her eyleminde aşırıya gitmeyip dengeli olacaksın. Kısacası her şeyde ve her işte iyi niyetli ve dengeli olacaksın. Hiçbir eyleminde bencilce davranıp, aşırıya kaçıp dengesizce davranmayacaksın. Yalnız bütün erdemlerde ve güzel ahlakta sınırsız olacaksın. Ama yine de dengeyi gözetip aşırıya kaçarak insanlara veya canlılara zarar vermeyip dengeli olacaksın.
Allah da her şeyde dengeli olup aşırıya kaçmıyor. Girdiği her formda aşırı ve uzun süre kalmayıp başka bir forma geçip hiçbir şeyde etkilenip aşırıya kaçmıyor ve hep dengede kalıyor. Yalnız hak, hakikat ve güzelliklerde ölçüsüz ve sınırsız olup davranıyor hak üzere. Siz de her şeyde dengeli olup aşırıya kaçmayın ve dengeli olmakta Allah ile yarışın. Her zaman, her yerde, her işte ve her şekilde dengeli olun ki sonunda hakiki imana, hakiki sevgiye, hakiki sabra, hakiki afa, hakiki merhamette, hakiki doğruluğa, hakiki alçak gönüllülüğe, hakiki fedakarlığa, hakiki onurluğa ve hakiki dengeye ulaşasınız. Denge erdeminin doruğuna ulaşmanın en kısa ve en kestirme yolu, nefsinle bu konuda yoğun bir mücadeleye girerek, onun isteklerinin ve de ona güzel, hoş, çekici ve kolay gelen şeylerin tam tersini yaparak, nefsinin bu konudaki azim, istek ve çabasındaki direncini kırıp, nefsine galip gelerek, denge ve istikrar erdeminin doruğuna ulaşıp, bu konudaki her türlü bilgiye de kavuşup, arınma, kurtuluş, bilgelik, ebedi yaşam ve ebedi mutluluk yolunda hızla ilerleyip, sonunda bütün erdemleri kendinde hasıl edip, onları yaşamına geçirip, eylem, davranış ve öz benliğinde yaşadığında Allah'a vararak ebedi yaşama ve ebedi mutluluğa hak kazanmış olursun. Unutma asla, ne kadar yanlışlık ve kötülük yapmış olsan da senin için de arınma, tekamül ve kurtuluş yolu vardır. Asla korkma ve kurtulmayacağına dair umutsuzluğa düşme. Dünyanın en kötü insanı da olsan senin için de arınma ve kurtuluş yolu vardır. Yeter ki arınma ve tekamül yolunda ilerlemeye karar verip bunu isteyip azim ve kararlılıkla çabala ki mutlaka hedefine ulaşırsın. Bu yolda önce geçmişte yaptığın bütün yanlış ve kötülüklerini kabul edip pişman olmak ve bir daha bunları yapmamak üzere tövbe ederek bu kitaptaki erdem, fazilet ve güzellikleri yaşamına döküp her alanda uygularsan kısa sürede arınıp tekamüle ve kurtuluşa ulaşırsın. Buna inanıp çabalarsan hedefe mutlaka ulaşırsın. Ki bu yolda 1000 kere hataya düşüp ve hata yapsanız da 1001. kez yine de pes etmeyip azimle kalkıp hedefe doğru ilerleyin.
10.000 kere hataya düşüp hata yapsanız bile asla azminizi yitirmeyin ve pes etmeden kalkıp 10.001. kez yine hedefe yürümeye devam edip asla pes edip vazgeçmeyiniz ki hedefe ve zirveye ulaşasınız. Bu yol pes etmeyip vazgeçmeyenlerin yoludur ve arınıp tekamüle ulaşanlar vazgeçmeyip pes etmeyerek azimle yola devam edenlerin yoludur. Ve bunlar ancak hedefe ve zirveye ulaşacaklardır. Ben de yüzlerce ve binlerce kez bilerek veya bilmeyerek yanlışa düşüp hata yaptım. Ve asla pes etmeyip hedefimi gözümden ayırmadan tekrar tekrar kalkıp azimle hedefe ilerleyerek bu noktaya ulaştım şükür. Bu bana mahsus bir durum ve özellik değildir. Her kim bu şekilde çabalayıp mücadele ederse zirveye ve hedefe mutlaka ulaşacaktır. Elbette nefis bize baskı yapacak, bizi hataya düşürecek. Mücadele konusunda ümitsizliğe düşürüp ve pes ettirmeye çalışacaktır. Ve o da görevini en iyi şekilde yapmaya çalışacak ki biz de azim ve inatla ona karşı koyarak inadına pes etmeyip hedefe doğru ilerleyeceğiz ki daha çok arınıp zirveye ulaşabilelim. Zira kolaylıkla elde edilenin değeri az olur ve pek bilinmez. Ama binbir zorlukla elde edilenin değeri çok olur ve çokça bilinip korunur ve asla bırakılıp vazgeçilmez. Arınma ve tekamül yolu da böyle zorluklarla dolu olacak ki kıymeti çok olup çok bilinsin ve kolay kolay vazgeçilip bırakılmasın. Onun için siz de pes etmeyip bütün zorlukların üstesinden azimle çabalayarak gelin ki bu kıymetli güzelliğe ulaşıp hedefe varasınız. Bu bölümü bütün erdemlerin altına koyduk ki iyice özümsenip ezberlensin ve asla unutulmasın ki kişiye azim ve çaba dirayeti versin. Ve kişi hem arınma hem de herhangi diğer iş ve konuda pes etmeyip hedefine ulaşsın. Bu hem maddi hem de manevi her türlü iş ve konuda geçerlidir. İnanıp çabalayan ve azmedip pes etmeden mücadele edenler her türlü iş ve olayda başarılı olup hedefine ulaşır. Böyle olmayanlar ulaşamazlar ve pes edip vazgeçerek çabaladıkları iş ve yolda başarılı olamazlar. Onun için asla pes edip yılmayın ki her türlü zorluğun üstesinden gelip her alanda hedefinize ulaşasınız.